Kendi üzerimize çalışmadığımızda kendimizi şuurlu ve farkındalıklı olarak tahayyül ederiz demiştik. Bir başka deyişle kendimizi iyi olarak görürüz. Ve iyileri tanımlarken bizim gibi düşünenleri, bizim gibi inananları, bizim gibi olanları iyi olarak görmeye meyilliyiz. Bizden farklı olanları ise kötü olarak görmeye meyilliyiz. Çünkü başta ebeveynlerimiz, daha sonra içine doğduğumuz çevre ve kültür ve son olarak da eğitim sistemi bize bunu dikte ediyor. Kendi üzerimize bir çalışma yapmadığımızda başkalarını sürekli yargılarız. Ben onu asla yapmam, ben olsaydım kesinlikle böyle yapmazdım ve benzeri gibi kendimizi sınanmadığımız günahların masumu ilan ederiz. Yargıladığımız kişiyle aynı yollardan geçmediğimiz, aynı taşlara takılmadığımız, aynı ayakkabıları giymediğimiz için olduğumuz yerden sınırlı bakış açısıyla ben veya kendim dediğim o yapıyı temize çıkarırız. Oysa ki uygun koşul ve şartlar bir araya geldiğinde sahte kişilikler direksiyon değişimi yapacaktır. Direksiyon değişimi olduktan sonra kendi kendimize sorarız. Bu ben miyim? Bunu yapan ben olamam şeklinde cümleler kullanırız. Halbuki içeride bir parça değişmiştir. Ben kesinlikle asla yapmam diyen parça direksiyondan kalkmış, yerine uygun koşul ve şartlarda rahatlıkla yapabilen parça gelmiştir. İyi kötü tanımlamalarımız kişiden kişiye göre değişiyorsa bize aktarılan iyi kötü tanımlamalarımızı sorgulamamız gerekmektedir. Burada alacağımız rehber önemlidir. Kendi üzerimize yaptığımız çalışma nelere iyi kötü diye tanımlıyoruz, bunları sorgulamamız açısından önemlidir. Tabii ki yolun belli bir aşamasına geldikten sonra iyi kötü, doğru yanlış, makinenin hoşlanıp hoşlanmadıkları çerçevesinde kullanılan ifadeler olduğunu görebiliyoruz. Fakat kendi üzerine çalışan Metin'in olumlu ve olumsuz kavramlarını ifade ederek videoyu bitireyim. Bu aynı zamanda çalışmanın bakış açısı olduğu için Metin de kendine bu bakış açısını uygun görüyor. Bizi uyutan her şey çalışma açısından negatiftir. Bizi uyandıran her şey de çalışma açısından pozitiftir.